Muhterem kardeşlerim, bakınız Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Bismillah. Bel naqzifu bil hakkı alel batıl feyedmağu fe izâ huve zâhiq ve lekumul veyl mimma tasifun. Siz nasıl böyle değerlendiriyorsunuz? Biz hakkı batılın tepesine öyle bir vururuz ki batılın beyni dağılır. Yeter ki siz hakkın yanında olun. Batıl devam etmez. Muhterem kardeşlerim, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Ya insanı ahseni takvim üzere yarattık. İnsan yani hakkı seven, güzeli seven altyapıyla yaratılmıştır muhterem kardeşlerim. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor ya, el ithmu ma hake fi sadrik. Yani kötü nedir? Günah nedir? Günah senin vicdanını tırmalayan şeydir. Yani günahın ölçüsünü bilen sende ölçü var, vicdan var. Yani esas müftü senin vicdanın diyor. Bismillah. Enzele mines semâi mâen fese'elet evdiyetun biqaderiha fahtemele seylu zebeden râbiya ve mimma yuqidûne aleyhi finnâr ibtigâe hilyeh ev meta'in zebedun misluh. Kezâlike yadribullâhu'l hakka vel batıl fe emmez zebedu feyezhebu cufâ ve emmâ mâ yenfe'un nâs feyemkuthu fil ard. Kezâlike yadribullâhu'l emthâl. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak hakkı suya, batılı köpüğe benzetiyor. Yani siz akan ırmaklar görürsünüz. Irmağın üzerinde bazen köpük olur, şatafatlı olur, bembeyaz, su görünmez, köpük görünür. Ama biraz sonra gider, kayaya çarpar, köpük yok olur, su hedefine gider. Siz hiç hedefine varmayan su gördünüz mü? Muhterem kardeşlerim, su medeniyettir. Su kültür taşır, medeniyet taşır. Yani dere kenarında bir ağacı görürsünüz. O ağaçtan düşen bir tohum yüzlerce kilometre öteye götürür. O tohumu orada bitki örtüsünü yayar, oraya medeniyeti götürür. Onun için Cenab-ı Hak hakkı suya, batılı köpüğe benzetmiştir. Muhterem kardeşlerim, o anlatıyor ayet-i kerime. Diyor ya, yani su aktığı zaman böyle vadilerden akarken suyun üzerinde çerçöp oluşur. Ama belli bir zaman sonra çerçöp gider. Sizin madenlerden yaptığınız ev eşyaları yahut da süs eşyaları da böyledir diyor. Yani altını eritirken, demiri eritirken alet yapmak için yahut da altından süs eşyası yapmak için ne olur? O eriyince onun özünü alırsınız, cevherini alırsınız. Onun bir curuf dediğimiz yani çeri çöpü atarsınız. İşte hak o özdür, batıl atılandır muhterem kardeşlerim. Onun için Cenab-ı Hak hakkı suya, batılı köpüğe benzetmiştir.